Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Nihayet beklediğiniz Sen Çal Kapımı dizisinin otuz beşinci bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Ve gerçekten de muhteşem bir fragman. İlk defa uzun bir aradan sonra bu kadar e, heyecanla bir fragmanı izledim. Ve nihayet Serkan Eda'yı hatırlıyor arkadaşlar. Buna çok sevindim. E, çok güzel bir bölüm olacak. Bakalım otuz beşinci bölümde neler izleyeceğiz. Şimdilik ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.